Merhaba arkadaşlar. Bugün okült ve ezoterik öğrenciler için veya araştırmacılar veya ilgililer için bu konuyla bağlantılı olan gnostisizmden bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer okültizmle ilgileniyorsanız tabii burada bir sürü işte sembol, formül, bir takım işaretler, ritüeller var. Hatta en çok bunlar insanların ilgisini çekiyor. Ama okültizm sadece bu demek değil. Yani onun bir tarihi var ve bu tarihin içinde de gnostisizm çok büyük bir pay alıyor. O yüzden her şeyi bilmek zorundayız. Yani bir şey anlamak için onun son olarak meydana çıkarttığı bir sembolü veya bir ritüeli alıp kullanamayız. Neden ortaya çıkmış, kim ortaya çıkartmış, ne sebep olmuş? Birazcık tarihi bilgiye de ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi gnostisizm ve gnosis nedir? Öncelikle gnosis'e gelelim. Gnosis, insanın tanrısal bilgiyi, metafiziki bilgiyi aracısız olarak kendi içinde bulması. Yani bir şekilde Tanrı'nın ilahi varlığın insanda doğrudan açımlanması, ifşa olması demektir gnosis. Yani gnostisizmden dolayısıyla ve gnosisten bahsettiğimizde burada aracı koymayız. Yani herhangi biri gelip de bu şudur, şu şu, şu budur, böyle inanacaksın, şunu yapacaksın denmez. Çünkü deneyim esaslıdır. Yani sizin tanrısallığı bizzat deneyimlemenizi, içinizde hissetmenizi, yaşamanızı ve hatta duymanızı isterler Gnostikler. Gnostisizmden bahsettiğimizde işte bu öğretilerin toplamına gnostisizm diyoruz. Bu tek bir öğreti değil. Bir sürü kapsamı var. İşte sayacağız. Bogomiller, ondan sonra Albigenler, Katarlar, Tapınakçılar, Gülhaçlılar ve daha sonra hatta Masonluğa kadar uzanan bir silsileden bahsedeceğiz ve milattan önce 400. yüzyıla kadar gider aslında. Fakat Gnostisizmin bu kadar popüler ve hatta şey oluşu, ilgi çekici oluşu bizim yüzyılımızda gerçekleşti. Nag Hammadi yazmalarının, Mısır'daki Nag Hammadi yazmalarının, apokriflerin bulunmasından sonra oldu. Yani adeta Gnostisizm ikinciye doğdu diyebiliriz. Ve burada işte bir sürü Gnostik İncil ve metin bulundu. Hepsi bunların apokriftir. Geçen videoda apokriflerden bahsettik. Ve apokriflerin kilisenin resmi dini kurumların onay vermediği, resmi olmayan Hatta sapkın olarak, sakıncalı olarak nitelenen metinler olduğunu söyledik. Dolayısıyla gnostisizm her zaman özellikle Hristiyanlığı, Hristiyan ve Katolik kiliseyi çok rahatsız etmiştir. Çünkü burada bambaşka bir öğreti sunduğunu görüyoruz. En çok yoğunlaştığı dönemde işte milattan sonra 3. 4. yüzyıl falandır ve sonrasında işte 9. Yüzyıla geldiğimizde Bogomillerde korkunç bir şekilde açımlandığını ve oradan da işte Fransa'ya uzandığını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi gnostisizm neden kötüleniyor? Resmi dinler, özellikle Hristiyanlık tarafından tabii ki. Gnostisizm kökenini doğudan alıyor arkadaşlar. Doğuda dualist öğretiler, yani iyi kötü tanrı öğretileri vardır. İşte Ahura Mazda Ahriman öğretisi gibi. Yani bir iyi tanrı bir de kötü tanrı şeytan öğretisi. Buradan esinlenip ondan sonra işte Bulgar topraklarına gidiyor. Orada Bogomilizmin temelini attırıyor. Ve sonra Nikitas adında bir papaz, bazı kaynaklarda öyle deniyor. Onu işte Avrupa üzerinden daha Güney Fransa'ya kadar taşıyor. Ama bunu birazdan konuşacağız. Şimdi bu iki, yani tek değil iki tanrı öğretisi tabii çok sakıncalı. Gnostiklere göre, şimdi biraz öğretisine bakalım onların. Gnostiklere göre bir tane mutlak tanrı var. Bu ilksel babadır ve mutlaka iyidir. Bu ilksel baba bir sürü eon yaratıyor ve bu eonlar böyle tecelliler gibi düşünün, katmanlar yaratıyor. Ve bu katmanların yöneticileri var. Arkonlar deniyor bunlara. Tabii eski Grekçe kelime bu. Bu yöneticilerin de yöneticisi ikincil bir tanrı oluyor. O da Demiurgus'tur arkadaşlar. Demiurgus farklı isimlerle biliniyor. Hani bugün şeytan dediğimizde aslında Demiurgus'tan bahsediyoruz. Ve mesela Abraxas da öyle bir tanrıdır. O da maddenin tanrısıdır ve hatta onun sayısal değeri de 365'tir. Yani dünyanın gün sayısı kadar bu. Bir yılın sayısı kadar. O yüzden mistik, sembolik bir tanrı olduğunu söylüyoruz. Fakat Abraxas çokça ve hatta hala tılsım olarak da kullanılıyor ve çok ilginç bir betimlemesi var. Abraxas'ın başı horoz, altı yılandır arkadaşlar ve burada aslında ikiciliği vurguluyor. Çünkü ruh ve maddeyi birleştiriyor. Yılan maddedir, toprakta sürünür. Horoz ise ruh için en ideal sembollerden biri. Çünkü güneşin yani ruhun şeyini haber veriyor. Yani horozlar sabahları öter ya, yani güneş doğuyor derler. O yüzden de horoz da hani ateş elementinin, ruhun ve iyi tanrının sembolü olarak kullanılmış.
Şimdi burada sorun şu ki demiurgus, yani maddenin tanrısı ortaya çıktıktan sonra, yani iyi tanrı onu yarattıktan sonra demiurgus önünde maddeden başka bir şey görmüyor. Yani kendini tek zannediyor. O kendi üzerinde bir şey olduğunu düşünmüyor. Ve daha sonra bu maddeden de insanı yaratıyor. Fakat özelliklerine baktığımızda Demiurgus'un kötü bir tanrı. Yani sevgiden anlamayan, işte maddenin bütün kötü özellikleri, madde bütün kötü özellikleri bahşeden bir tanrı. Dolayısıyla Gnostikler şöyle bir şeye karar vermişler. Bizi kötü tanrı yarattığına göre ve bütün bu maddeyi biz burada hapis haldeyiz. Ve gerçekten de onların öğretilerine göre ruh maddeye hapsedilmiştir. Yani o iyi tanrının ruh parçacıkları maddeye hapsolmuş haldedir. Ve o yüzden de diyorlar ki biz bu maddi hayat anlamsız. Hem anlamsız hem burada kurtuluş yok. Yani maddeye battıkça batıyorsun. O yüzden de maddeyi kötülemeye başlıyorlar. Ve baktığımızda birçok onların işte tarikatlarında, ekollerinde maddeye sırt çevirdiklerini görüyoruz. Mesela işte birçoğu çocuk yapmaktan vazgeçiyor, maddi zevklerden vazgeçiyorlar, çileci, asketik bir hayat yaşıyorlar. Özellikle Albigen ve Katarlarda bunu çokça görüyoruz ve Bogomillerde. Bu vesileyle tabii özellikle işte bu Bogomillerin sonrasında Avrupa'ya da yayılınca bu öğreti kilisenin son derece canını sıkıyor. Çünkü kilise bu Gnostiklerin öğrettiği her şeyin tersini temsil ediyor. Baktığınızda kilise şaşa içinde falan. İsa'nın öğretisini sahipleniyorlar ama İsa çileci, yoksul, işte sevgi dağıtıcısı bir insan. Halbuki kilise işte hiyerarşisi öyle değil. Krallar öyle değil. Ve bu öğretinin, Gnostik öğretinin Albigenler ve sonra Katarlarda son derece hızlı yayılmasıyla o halkı yönetemez oluyorlar ve inançları sarsılıyor insanların kiliseye. Çünkü kilisedeki yaşantıyı görüyorlar. Bir de öğretideki söylenen şeyler bambaşka. Olay sadece bu değil. Albigenler yine bu Bulgar kanalla doğudan gelen çok önemli bir gizli kitaba sahipler. Bu Albigenlerin ilk batılı Budistler olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü bir şekilde baktığımızda Budizm öğretisine çok benzer bir öğretileri var. Reenkarnasyona inanıyorlar ve ruhun reenkarnasyonla dünyada hapis olduğunu düşünüyorlar. O yüzden bu reenkarnasyon çemberini yırtıp bir şekilde aşıp bir tür nirvana'ya, yani kurtulmaya çalışıyorlar. Bu gizli kitap sayesinde bir tür gizli ayinleri var onların. İnisiyasyondur bu. Konsolamentum diyorlar buna. Ve bu konsolamentum ayini çok enteresan inisiyasyonu. Ölmeden hemen önce onu bilenler yapıyor, inisiyatörler yapıyor ve bu sayede hasta olan kişi ölüme doğru geçerken kesinlikle korkmadığı gibi acayip acayip şeyler duyuyor ve görüyor. Ve etraftaki insanlar buna şahit oluyorlar. O yüzden de öğreti acayip yayılıyor. Şimdi ölümden de korkmayan, mala sahip olmak istemeyen, aile kurma derdinde olmayan, kadın ve erkeklerin eşit olduğu insanları siz ne yapacaksınız? Nasıl yöneteceksiniz? O yüzden bu Güney Fransa'da, özellikle Albi bölgesinde binlerce binlerce insanın bu öğretiye gömüldüğünü ve artık kiliselere gelmediğini gören kilise onları yok etmeye karar veriyor arkadaşlar. Ondan önce mesela çok acayip örnekler var. Bu arada bu örneklerin bir kısmını şurada görebilirsiniz. Ben sadece kendim için yayınlamıyorum bu kitapları. Majinin Dönüşü kitabında Maurice Magret, tersten görünüyor burada ama Mavi Kalem Yayın Evi'nden çıktı yine. Faruk Gültekin'in çevirisiyle. Bu kitapta çok fazla bilgi var bu konularda. Özellikle Albigenler ve Katarlar konusunda. Sonra işte Tianalı Apollonius, Haşhaşiler, Tapınakçılar, Blavatsky'ye kadar gidiyor arkadaşlar. Çok kıymetli bir kitap. Kıymeti az bilinen bir kitap ama ülkemizde. Eğer daha fazla ayrıntıyla ilgileniyorsanız tabii edinebilirsiniz. Şöyle bir şey var. Hani dedik ya gnosis demek Tanrı'nın sesini kendi içinizde doğrudan duymanız veya Tanrı'nın kendinize doğrudan ifşa olması. İşte bu gnosis'e uğruyor aslında bu Albigen ve diğerleri. Ve mesela böyle şöyle örnekler var. Bir tane çok zengin bir adam. Bunlar tarihsel kayıtlar. Çok zengin bir adam. İşte bu sesi duyduktan sonra gece yarısı kalkıyor ve anında evin önünde işte lambalar, işte kandiller falan yakıyor ve bütün mal varlığını dışarı çıkarıyor. Daha o gece çıkarıyor. Ki herkes hani görsün, ışığı da o yüzden koyuyor. Herkes görsün ve ihtiyacını alsın. Bir diğeri yine aynı şekilde o sesi duyuyor ve karısını başkası çok beğeniyor. Karısını ona veriyor ve gidiyor ormanda kurtlarla beraber falan yaşamaya başlıyor. Bir diğeri kont, yani zenginler de bu öğretiye kapılıyorlar. Kont, bütün bu Şey yapılan, işte takip edilip öldürülmeye çalışılan Albigenleri ve Katarları kendi şatosunda korumaya çalışıyor ve bir sürü tünel kazıyorlar altta kaçabilmek için falan. Bunlar hala bugün bulunabilir Fransa'da, Güney Fransa'da. İşte bu öğretinin çok yayılması neticesinde Albigenleri ve bütün heretik öğretileri, ne kadar metin varsa ve ne kadar takipçisi varsa yok etmeye karar veriyor kilise ve yerel ve yönetimler. Ve arkadaşlar bazı yerde binlercesi katlediliyor. Yani tarih o çağa daha büyük bir katliam tanımamıştır. Haçlılara öldürtüyorlar onları. Ve sadece tek bir kasabada 12.000 kişinin bir anda öldürüldüğü kayıtları geçiyor arkadaşlar. Ve çok daha fazlası. Bununla ilgili Umberto Eco'nun Gül'ün Adına diye bir romanı ve filmi var biliyorsunuz. Katarlarla ilgili. Ve hatta o katliamda şey soruyorlar. Ya bunların içinde normal Katolikler de vardır. Biz nereden bileceğiz hangisi Katolik, hangisi heretik, hangisi Gnostik veya işte Katar müridi? Şey diyor, hepsini öldürün, Tanrı kendi olanlarını ayıklayacak diyor. Bu mesela tarihi mal olmuş çok acayip bir sözdür. Ve hani işte Orta Çağ cadı avı falan dediğimizde bu cadı avını da geçen bir şey. Yani bir araştırın derim arkadaşlar. Çünkü ondan sonraki gizli örgütler hep buradan temellenmiştir. Katarlar buradan çıkıyor, tapınak şövalyelerin bir kısmının öğretisi buradan geliyor ve tapınak şövalyelerini de aynı şekilde sapkınlıkla itham ettiler. Halbuki onlar sadece kilisenin Hristiyanlığına inanmak istemiyorlardı. Çünkü kilisenin Hristiyanlığının normal öğretiden ve normal Tanrı'dan uzaklaştığını düşünüyorlardı. Ve hatta size daha başka bir şey söyleyeceğim. Bogomillerin Gizli Kitabı'nda ki önceki videoda onu da tanıtmıştım. Bogomillerin Gizli Kitabı'nda şöyle söyleniyor. Musa Tanrı'yı gördü ama Tanrı'nın demiurgus olduğunu yasakladı. Yani Tanrı'nın söylemedi, pardon, yalan söyledi. Yani Tanrı'nın kimliği konusunda bize yalan söyledi. Yani Musa'nın gördüğü Tanrı aslında demiurgus'tu. Yehova, Yahve bir demiurgus'tur. Yehova, Yahve maddeyi yaratan kötücül Tanrı'dır. İyi Tanrı'yla alakası yoktur. O yüzden de böyle kızgın, öfkeli, işte kan, bilmem ne şiddeti öven bir Tanrı diyorlar.
Bunda biraz gerçek kırıntısı olabilir. Şimdi ben işin bu kısmında değilim. Öğretilerin birbiriyle nasıl silsile içinde türediğini göstermeye çalışıyorum. Ve bugünkü satanizm de buradan temelleniyor aslında. Ama yani şeytana tapanları diyeyim, satanistler olarak. Onlar da maddenin demiurgus tarafından, bir şeytan tarafından yaratıldığını ve başka bir tanrı daha olduğunu kabullenmekle beraber doğrudan şeytana tapmayı seçiyorlar. Hani şey gibi, benim patronum çok kötü ama beni o yönetiyor, ben kötü de olsa ona tapıyorum. Gnostikler ise tam tersini yapıyor. Bakın aradaki büyük bir fark var. İkisi de iki tanrı olduğunu kabul ediyor. Ama satanistler ona taparken diğerleri diyor ki hayır. Madem maddeyi o yarattı, madde onun eseri olduğu için biz maddeyi de kabul etmiyoruz. O yüzden de ne idamdan korkuyorlar, ne mal varlıklarının alınacağından korkuyorlar. Hiçbir şeyden korkuları yok. Hiçbir şeyden korkusu olmayan bir insanı da yönetemezsin. İşte Engizisyon bunları alıyor, hapishanelerde bekletiyor ve idamdan çok daha önce kendi kendine onlar hayatlarına kıyıyorlar ve hücrelerde onları gülümserken buluyorlar cesetlerini. Evet, çok çok ilginç bir şey. Evet. Tapınakçıları da dediğim gibi aynı şekilde itham ediyorlar ve tapınakçılar da 13 Ekim Cuma günü tapınakçıların büyük üstadı Jacques de Molay'in de dahil olduğu bir sürü tapınak şövalyesini tutukluyorlar ve sonra idam ediyorlar tabii ki. Ve Fransız devriminin de bu idamın, bu tapınakçılara karşı yapılan suikastin ve itibar suikastinin bir öcü olduğunu söyleyenler var arkadaşlar. Bakın hepsi Fransa'da oluyor bunların. Evet. Bugün baktığımızda yine benzer bir yaklaşımı aslında bazı dinlerde görüyoruz ve bazı tarikatlarda görüyoruz. Yani halka şükretmeyi falan öğretmeye çalışırken, tavsiye ederken kendileri Mercedeslerden inmiyorlar maşallah. Kendileri işte bir sürü korumayla, güvenlikle geziyorlar. Parasının, mal mülkün hesabını bilmiyorlar ama halk ezilsin, yani halk için böyle bir uygulama varken kendileri bambaşka bir şatafatta yaşıyorlar arkadaşlar. İşte Gnostikler, Albigenler, Katarlar buna karşı çıkmışlardı. Sizin taptığınız Tanrı, kilisenin taptığı Tanrı, kilisenin bize öğrettiği Tanrı, İsa'nın Tanrısı değil. O demiurgustur, o şeytandır tarzında bir şey söylüyorlardı.
Şimdi Gnostik öğretide, tabii Gnostik öğreti bir bütün, bir çatı gibi düşünelim bunu. İçinde bakın kaç tane ve daha bir sayısız sayısız şey var, inanç var, tarikat var. Fakat insanları sınıflara ayırıyorlar. Neden ayırıyorlar? Çünkü nasıl ki katmanlı yapılar var, işte eonlar var, iyi tanrı var, iyi tanrının ruh parçacıkları var ve bu ruh parçacıkların bir kısmı maddenin içinde. Bu ruh parçacıkların içinde bulunduğu insanlar var. Bunlara pnömatikler diyorlar arkadaşlar. Pnömatikler daha majik insanlar. Pneuma ruh, nefes demek zaten, hani böyle bir hastalık ismi de var zaten, oradan geliyor. Ve bunlar kurtulabilen insanlar, pnömatikler. Yani ruhsal insanlar diyebiliriz ve hakikatin peşindeler. İkinci sınıf psişikler sınıfı. Psişikler sınıfında durum biraz farklı. Onlar maddenin ötesinde bir şey olduğunu biliyorlar ve inisiyasyonlar ve öğretiler sayesinde kurtulma şansları var. Ama yine de çoğunlukla böyle astral seviyede veya psişik seviyede kalan insanlar diyebiliriz onlar için. Sonuncu olarak da tenseller ya da somatikler sınıfı var. Bunlar maddeye tamamen gömülmüş, kurtuluş derdi olmayan insanlar ve duyular dünyasıyla ilgililer. Yani maddenin en alt kısmında faaliyet gösteriyorlar. Kurtuluş ümitleri yok bunların. Bunlar reenkarnasyon çemberinde dolanıp duruyorlar. Buralardan ancak gnosis sayesinde kurtulabiliyoruz. Gnosis çünkü hani Tanrı kendinin olanları kurtarmaya çalışıyor ya. Çünkü maddenin içine gömülmüş insanlar ve Tanrı kendi ruh parçacıklarını toplamaya çalışıyor. O yüzden yapabildiği kadar bu gnosis sayesinde, yani dolayısız, aracısız vahiy sayesinde insanlara kendini bildiriyor. Ve işte o sessizliğin sesini belki de o zaman duyabiliyoruz arkadaşlar. Evet, gnostisizmle ilgili bugün böyle bir toparlayıcı bilgi vermek istedim. Videoyu da daha fazla uzatmayayım. İsterseniz araştırabilirsiniz, isterseniz tabii şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten bu kitabı tavsiye ediyorum. Dili de çok güzel bir dil. Majinin Dönüşü, buradan daha fazlasını da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.